Merhabalar Cüneyt. Bu hafta önemli bir hafta ve yanımda da önemli konuklarım var. Türkiye Vodafone Vakfı Başkanı Hasan Suel ve Kadige, Kagider, Türkiye Kadın Girişimciler Derneği. Gülden Hanım, bunu düzgün söylemek istiyorum. Türkiye Kadın Girişimciler Derneği Başkanı Gulden Turktan'la birlikteyiz.
Girişimciler Derneği.
Ee, siz Teknolojide Kadın Hareketi Projesi diyorsunuz. Ben de Teknolojide Kadın Hareketi Projesi'nin New York çıkarması diyorum. Nasıl?
Kesinlikle.
Çünkü bu öyle bir çıkarma. Hem de Aile ve Sosyal Politikalar Bakanımız hükümetten Fatma Şahin değil mi?
Kesinlikle.
Özel sektörden Vodafone ve Kagider'den de siz üçlü bir işbirliğiyle New York'ta bulunuyorsunuz. Önce bir projeyle isterseniz başlayalım efendim. İkinize birden soruyorum. Gülden Hanım, sizinle başlayalım. Teknolojide Kadın Hareketi Projesi Birleşmiş Milletler Kadının Statüsü Komisyonu elli yedinci toplantısına da örnek proje seçildi. Neden örnek proje seçildi ve bu proje nedir? Bize anlatır mısınız?
E, Kagider olarak, Türkiye Kadın Girişimciler Derneği olarak Birleşmiş, Birleşmiş Milletler'e kayıtlı bir sivil toplum örgütüyüz. E, kayıtlı sivil toplum örgütleri bir önceki senedeki faaliyetlerini anlatacaklar. Bizim e, anlatmaları gerekiyor Birleşmiş Milletler'de.
Hı hı.
Bizim otuz yedi tane projemiz var yürürlükte olan ve onlardan sadece birini seçip anlatmamız protokol gereği. Bu sene seçilen projemiz Vodafone'la birlikte yaptığımız Türkiye Bilişim Vakfı'da proje ortağımız olan Teknolojide Kadın Hareketi.
Tebrikler.
Ben başlığını bile çok beğeniyorum projenin. Çok başarılı bir proje. Teknoloji, kadın, hareket, e, süper. Üçü de, üçü de ihtiyacımız olan şeyler. E, ve e, bu projeyle bu sene buraya geldik. E, dediğiniz gibi bir main event tentte e, Birleşmiş Milletler'de.
Evet, Review çadırında.
Evet, süper.
Panele bakıyorum, inanılmaz güçlü isimler, güçlü bir kadro, güçlü bir e, aktivite bu, panel. E, dün zaten Bakanımız Fatma Şahin de bahsetti, siz de bahsettiniz. Büyükelçimiz vardı. Dün gece yapılan basın e, toplantısında e, Hasan Bey de e, bunun önemine değindi. E, bu e, inanılmaz bir fırsat Türkiye için. Vodafone, Vodafone'un Türkiye Vodafone Vakfı olarak buradaki rolü nedir Hasan Bey? Ona değinebilir miyiz?
Evet. Evet, burada e, aslında e, en önemlisi e, bu başarı hikayesinin arkasında yatan e, ruhu anlatmak. Burada sürdürülebilir bir sosyal sorumluluk projesi yapabilmek için birkaç tane ön şart olduğunu düşünüyoruz. Şimdi bugün teknoloji e, hayatımızı şekillendiriyor, değiştiriyor. Sadece bireylerin değil, aynı zamanda kurumların.
Evet.
Maliyetlerimizi azaltıyor, rekabetçiliğimizi arttırıyor. Daha çok insanın bir arada bağlantıda olmasını sağlıyor.
E, biz bu projeye e, başlarken e, teknolojinin bu dönüştürücü gücü, özellikle mobil iletişimin, bir yandan da teknoloji kime daha çok dokunursa en fazla potansiyel ortaya çıkar deyince adreslediğimiz kadın teması üzerinde e, mutabık kaldık.
Hmm.
Bugün gerek dünyada gerek Türkiye'de kadının teknolojiye erişim fırsatları erkeklere göre daha düşük. Ve bu kadının potansiyelinin açığa çıkarılmasını gölgeliyor. Dolayısıyla biz teknolojiyle kadını öyle bir birleştirelim ki onların potansiyelini ortaya çıkar, çıkaracak bir proje yapalım dedik. İşte ön şartlardan biri buydu. Doğru bir tema seçmekti. İkinci ön şart doğru iş ortakları seçmekti. Bunlardan biri yanımda şu anda, Kagider.
Değil mi?
Diğer iş ortağımız da Türkiye Bilişim Vakfı ile beraber gene Aile Sosyal Politikalar Bakanlığımız himayesinde, e, Ulaştırma Bakanlığımız da, da himayesinde e, iş ortaklarımızı seçtik. E, çok iyi anlaştığımız, çok e, bütün aşamalar üzerinde e, etkin ilerlediğimiz bir, bir proje oldu. Üçüncüsü de e, kimlere dokunacağız? Tamam, kadın dedik, teknoloji dedik.
Hmm.
Hangi kadınlara to, e, to, e, dokunacağız? Bunun için Kagider'le çok yakın çalıştık. Türkiye'nin beş ilinde toplam bin üç yüz kadına ikişer günlük eğitimler verdik. E, ve e, bu eğitime ihtiyacı olan ve bu eğitimi aldığı takdirde ekonomik potansiyelini, sosyal hayata entegrasyonunu en etkin şekilde tamamlayacak kadınlarımızı seçmeye bağladık.
Evet.
Dolayısıyla üçünü birleştirdiğimiz zaman sürdürülebilir. E, Türkiye'den Birleşmiş Milletler'de bir başarı hikayesi olarak gösterilebilecek bir proje ortaya doğdu.
İftiharımız, gurur kaynağımız. Peki üç koldan girilen özel sektör, hükümet, bakanlıklar, derneklerimiz değil mi? Bunların birlikte işbirliği halinde yaptığı bu projeyi dün Bakanımız Fatma Şahin de belli toplantılarda ve panelde dile getirdi değil mi? Siz de oradaydınız efendim. Hasan Bey siz oradaydınız, Gülden Hanım siz oradaydınız.
Evet.
Bakanımız Fatma Şahin ne tür mesajlar verdi o toplantılarda? O temaslarından bize bir takım mesajlar iletir misiniz izleyicilerimize? Neler üzerinde duruldu?
Evet, e, bakanımız e, bu konuda çok net. Zaten bakanımızdan aldığımız güçle e, biz de bu projede emin adımlarla ilerledik. Öncelikle Türkiye'nin e, gündeminde e, kadın konusunun, kadının statüsü konusunun önemine değindi ve bu konuda attığı adımları, yaptığı reformları, e, reformlardan bahsetti.
Kimlerle görüşüldü? Dün U N oldu mu efendim?
E, Dün U N'in ilk günüydü.
Evet.
Plenary Session dediğimiz genel kurul açılış toplantısı oldu.
Hı hı.
Ondan sonra side eventler dediğimiz Sayın Bakanımızın da katıldığı
Hı hı.
Hı hı.
e, görüşmeler oldu. Ben e, Türkiye'deki hukuk reform, kadınla ilgili hukuk reformları e, e, seminerine katıldım. Orada Sayın Bakanımız yaptıklarını anlattı ve Türkiye'nin gelecek vizyonunu anlattı. Ben buradan hissettiğim kadarıyla, gördüğüm kadarıyla Türkiye gerçekten bir rol model olabilecek, birçok ülkeye örnek oluşturabilecek bir potansiyel, potansiyelde Birleşmiş Milletler şemsiyesi altında.
Peki oradan alınan mesajlar, yani o A B D'den nasıl bakılıyor Türkiye'ye?
Ön,
Bakanımıza, bakanımızın sizin aldığınız izlenimler neler?
dün Dün bakanımızın çok açık bir mesajı vardı. Hatta basının soruları üzerine tekrar tekrar aynı konuya değinildi ve soruldu. Kadının yeri nerede? Ve bakanımız dün e, kapanışta en son sorulardan birinde önce kadın dedi.
Hı.
E, hatırlarsanız e, bizim ülkemizde sıralama nedir?
Evet.
Önce kadının korunması. Ben bunu çok olumlu algılıyorum. Önce kadının korunması deyince kadının sadece şiddete karşı korunması değil, ekonomide korunması, girişiminde korunması, ekonomik dünyada yer alması için korunması. Çünkü girişimci olmak bir kadın için çok kolay bir iş değil. Önce bir çalışma hayatı e, çoğunlukla gerekiyor. Teori ve e, araştırmalar bunu gösteriyor.
Kesinlikle.
Çalışma hayatında kadının olması gerekiyor. Çalışma hayatında kadının olması için de demin Hasan Bey'in bahsettiği kadınla erkek arasındaki farkın açılmasını önleyen, daha bağdaştıran, kadınla erkeğe eşit statü veren kadının eğitime kavuşması.
Hı.
Kadının eğitime kavuşması çok önemli. Eğer kadını ülkemizde koruyacaksak eğitimde koruyacağız, istihdamda koruyacağız ki O E C D'de çok kötü bir netice aldık.
Her şey eğitimden geçiyor.
En az istihdam Türkiye'de O E C D ülkeleri arasında. Ben dünkü konuşmalardan ve dünkü sözlerden ve spotun Türkiye üzerinde olmasından çok e, mutlu oldum. E, Sayın Fatma Şahin e, Bakanımız da gayet iyi bir resim çıkardı. Yapacağız, kadını koruyacağız e, ve bu konularda çalışıyoruz.
Kesinlikle.
Her, her etabında çalışıyoruz şeklinde. E, tabii bizim derneğimiz ekonomide korunması ama ekonomide korunmasının önce şiddet ve bunun bilinci ve bütün ülke bazında şiddetten uzak yaşarsak daha çok ekonomide yer alacağız. O bir öncelik gibi e, ortaya çıkıyor hep ama e, ekonomide korunması için de bu Teknolojide Kadın Hareketi projesi çok büyük bir netice yarattı. bin üç yüz kadın hiç az değil, e, bunca emek verdik. Neredeyse iki yıllık bir proje. İki yılda e, bu projeyi akademik yönüyle, kadınlara ulaşmayla, şehirleri gezmeyle e, ortaya çıkardık ve bin üç yüz kadın ben teknolojiye artık yakınım.
Hı hı.
Teknoloji benim için e, bir fırsat, ben bunu kullanabiliyorum dedirtmek ve sadece teknoloji değil, orada sunum, e, gereken tüm becerileri ve bir iş kurabilmesi için kendine özgüveni veren bir e, konuydu. Bir de yarışmamız var. E, ya jüride olsaydınız çok ilginçti.
Evet. O yarışmamız da çok ilginç.
Çok değerli jüri üyelerimiz vardı. E, gerçekten heyecan veren bir yarışma oldu. Çünkü Kadın e, iş fikrini, heyecanını anlatıyor. İş fikri yarışmasıydı. E, iş fikrini anlatması ve onu yapabiliyor olması, siz e, pek deneyimli bir jürinin önünde. E, siz öyle olmasa da dediğinizi duyuyoruz demek e, inanılmaz bir güzeldi.
Sanıldı. İnanılmaz güzel bir fırsat. Peki efendim, ileriye yönelik baktığımız zaman kadın girişimciliği ve teknolojiyi buluşturma adına Türkiye Vodafone Vakfı, KAGİDER'in, yine eminim birlikte çalışacaksınız. İleriye yönelik hedefleriniz, projeleriniz nelerdir? Bu önemli çünkü merakla da beklenen bu inanılmaz güzel bir proje. Hani Amerika'da derler ya, what's next, next. Peki bundan sonra efendim neler bekliyoruz? Hasan Bey, sizden alabilir miyim?
Şimdi e, tabii e, bu eğitim safhalarını bitirdikten sonra Gülden Hanım'ın da anlattığı gibi yarışma safhasına geçtikten sonra biz biraz daha geride bıraktığımız aşamaları iyi analiz etme şansı bulduk. Artık bir referansımız, bir bazımız var. Dolayısıyla geleceğe daha emin adımlarla e, bakıyoruz. Ki burada e, şunu söylemek istiyorum. Teknolojiyi kadınlarla buluşturunca aslında kadının birçok yönden faydamız oluyor. Çünkü yaptığımız saha araştırmasında projenin başında kadınların yüzde doksan üç nokta üçü cep telefonu yanlarında olduğu zaman, kullanabildikleri zaman kendilerini daha güvende hissettiklerini söylüyor. Dolayısıyla kadının güven sorununu da e, çözen bir araç bugün e, mobil iletişim. E, bizim geleceğe yönelik vizyonumuz e, hem kadın sayısını arttırmak hem de bu dokunuşumuzu daha derinleştirebilmek. Bununla ilgili geçtiğimiz, attığımız adımları iyi analiz ederek geleceğe yönelik yeni vizyonlar oluşturmak istiyoruz. E, projenin başında yaptığımız saha araştırması, ölçüm gibi projenin sonunda da ölçümler yapacağız. Ve projenin insanların hayatına etkisini anlamaya çalışacağız ve projenin ikinci fazında da yeni adımlar atacağız inşallah. Ee, çok olumlu bakıyoruz. Ee, özellikle Birleşmiş Milletler nezdinde e, bakanlığımız tarafından bunun örnek proje gösterilmesi bizim enerjimizi, motivasyonumuzu da artırıyor.
Ve Türkiye'nin buradaki yeri, kadın teknoloji ve bir yandan da ben panele dönmek istiyorum hemen izninizle. Arianna Huffington,
Evet.
Geliyor.
bakanımız, Kathy Calvin, Birleşmiş Milletler Vakfı C E O'su, saat on iki otuz on dört ellide olacak programımızın sonuna geldik ama bu panelle ilgili de ikinizin birden mesajlarını alıp öyle kapatalım isterseniz.
Evet.
Çünkü ben sizi takip ediyorum. Oraya da geleceğim.
Evet.
Oradan da canlı yayında buluşacağız seyircilerimizle. Beklentiler nedir efendim? Son on saniye.
Bekliyoruz. Çok çok iddialı ve çok güzel bir panel olacak. Çünkü konunun uzmanları var. Yani sadece biz bir şey yaptık, sunduk demekten öte onlar e, ne yapıyorsunuz, nasıl yaptınız diye irdeleyecekler. Bu da projenin başarısını bir kere daha ortaya çıkaracak.
Evet Hasan.
Bu, bu, bu katılımcıların olması zaten deminden beri konuştuğumuz bu projenin başarısını ve Türkiye'ye olan ilgiyi gösteriyor. Ben de çok iyi geçeceğine inanıyorum.
Tebrikler ediyorum bir bayan olarak ve özellikle bir çalışan olarak çok teşekkür ediyorum. Gurur duyuyoruz sizlerle. sekiz Mart'ta nerede olacağınızı da soracağım. Önemli bir gün. Aynı zamanda A B D'de yaşayan Türk hanımları da KAGİDER'in çerçevesi ve şemsiyesi altına almamız lazım.
Evet.
Çok konuşacak çok şey var diyorum ve söz tekrar size Cüneyt İstanbul'a veriyorum.